Selamünaleyküm. Canlar, bugün kaçıncı günümüzdür?
Bugün 6.
6. günümüzdür ve arıza tespitine başladık. Cihaz tamirine başladık. Değil mi?
Evet hocam.
Ve cihazımızda ne vardı? A50 getirmiş ve cihazımız arkadaşlar, şuradan bakın isterseniz, cihaz kurcalanmış. Yani her tarafına müdahale edilmiş ve cihazın ana voltaj hattında kısa devre var. Şimdi bu ana kartın üzerindeki kısa devreyi nasıl bulacağız onu göstereceğim size. Bakın buradan voltajımı regüle edeceğim. Termalde görelim arkadaşlar. Artı voltajımı görünüyor mu?
Evet.
Bakın ısınan parçamızı gördünüz mü? Direkt kısa devre arkadaşlar.
Evet.
Bu cihaz kısa devreye düşmüş. Şimdi biz bu entegremizi sökeceğiz ve kısa devremizden kurtaracağız. Yeni bir entegre takıp cihazı aktif hale getireceğiz. Yani anlamsız anlamsız yerlere müdahale edilmiş, kafes sökülmüş, işte parçalara kaldırılmış, oynanmış. Gerek yok. Arızayı nokta atışı öğrenebilmek için eğitim şart. Öyle mi gençler?
Evet hocam.
Siz geldiğinizde bir şey biliyor muydunuz?
Yok hocam.
Hayır. Biz 5 gün, 6 gündür size ne yapıyoruz? Bilgi yüklemesi yapıyoruz değil mi? Evet. Şu anda ben size desem ki Hamza, sen bir ölçü aletini kullanabiliyor musun?
Kullanabiliyorum.
Bütün kademelerini.
Tabii.
Kullanabiliyorsun. Peki kalibrasyon yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Şema okuyabiliyor musun?
Okuyabiliyorum.
Ki bu 3 gündür biz, hatta 4 gündür biz ne yapıyoruz? Sürekli şema okuyoruz değil mi? Arıza tespiti yapıyoruz. Ardından entegre sökmeyi öğrendiniz mi?
Evet.
Nokta lehim çalışması yaptık mı?
<clears throat>
Yaptık. Küçük komponentler, işte plastik aksamlar, bunlar kırılmadan, bozulmadan nasıl söküleceğini, nasıl takılacağını öğrendik mi?
Evet.
Öğrendik. Yapabiliyor musunuz? Yapabiliyorsunuz. Entegre sökümüne girdik. Entegreyi yapabiliyor musunuz? Yapabiliyorsunuz. İşlemci arızalarını bulabiliyor musunuz? Bulabiliyorsunuz. Voltaj ölçebiliyor musunuz? Yapabiliyorsunuz. Yani eğitim olmadan bu iş olmuyor. Tamam, önceden alaylı olarak belli başlı entegrelere müdahale edilebiliyordu ama şu anda imkansız arkadaşlar. Yani arızayı bulmanız imkansız oluyor bazen. Çok düşük, atıyorum 0,01 akımını nasıl bulacaksın? Veyahut cihaza hiç tepkime yoksa nereden başlayacaksın? Gibi soruların özetini, sonucunu burada öğrenmek için eğitim şart. Teşekkür ediyoruz.